Hem. Arkadaşımı aramaya mı devam edeyim içeride?
Yo. Yani gidebilirsiniz arkadaşınız neredeyse. İlla vardır bir dükkana çalıştığı yer. Yazsanız numara da bir arayayım ben size.
Tamam.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Dur Allah'ın belası.
Şefim!
Şefin siksin seni. Ne zaman gelsem? Bak şurası Var ya.
Yarrağını yalarım.
Allah. Kalktı kaç.
Kimseyi sevmedim gibi.
Gerçekten şu ortamda aklına gelen müzik bu mu Cemal?
Kargolar şeffaf. Şu an evet.
Bu mu yani?
Kargolar şeffaf. Memoşlar online. 30 tişört 89.90 memoşları.
Ya bu adam
Ne oldu? Sıkıldın mı? Videolara kısa sürüyor. 08'si var mı herhangi bir şey?
Öğrendim, öğrettiler.
Yok, açık otoparka çağırdı komiserim.
biri iniyor.
Tamam, eylem için.
Birisi geldi. Şef geldi.
Aa, amirimin girişi çok iyiydi ya.
Şef.
Şefimin pardon.
Hayatına böyle gitsen ne yaparsın?
Aynen. Şefin
Sanki öyle bir girecek. Bir girecek gibi geldi bence de.
Tamam, gel ben.